Hakaret etmekse derdin, tekle tek ritim, etek giyin tipin firarda lakin silahlanman yeterli. Biraz da korku sarar tek sen polis abin gerekli. Cin takılan uyanıklar şeytanları sever mi? Bir gelmiş yeni moda bizler, yeni moda hitler, deli moda kitlenir, primitif işler işlemekte iste isterik takılan piç kislenir de. Hariçsizler dislenir mi hiç kitleriz reis, dillere kilit vurup fark çekenleriz. Biz söylersek siz dans edersiniz. Çevirmesi yeşil çamın uca vurdu Ice Capone, sol aparkat N C A'den öp elini Fars sayunu. Güney Shao Kahn misali Johnny Cage'in hazin sonu, biri çeksin çok konuşan avratların kablosunu.
Bana insan gözüyle bakma çünkü ben bir hayvanım. Sahip çık lan manitana çünkü o da hayranım. Rapler savaş diyorlar, hani nerede komutanın? Komuta bende, asker hazır ol, tezkereni yakmayım. Eşkıyalar beleşler, ellerinde keleşler. Kafama dayalı namlu artık uca öldü demişler. Yarrağımı yemişler, tadını çok beğenmişler. Adamın burası ak kapı, ananımı sikmişler.
Hey, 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 hey. Kafana derinde söküp atıp getoda her yer çatı katı. Sen oyuna geliyor para takıp daldım derine sigara yakıp bir biçim peşine gidip içip de sert çocukta rap dirip de rap müzikte anana sövdür sonra fame'sin her şehirde. Şşş, kırılır diş, çekilir fiş diss. Kokusu bir ölüm korkusu yok uykusu. Bebenin nefesi pişman iyi bir düşman eski dosttan olur unutma. Bulutlar kötü görünse de yağmur yağar hep umutla. Wookie in the house.